Terörizmin finansmanının önlenmesi kanun tasarısı Perşembe günü Adalet Komisyonu'nda görüşülecek. Tasarı bu haliyle yasalaşırsa bürokratların tasarrufuyla terörist ilan edilip vatandaşın mal varlığına el konulmasının önü açılacak. Birleşmiş Milletler Sözleşmelerine atıfla hazırlanan tasarı aynı zamanda Amerika'nın İran'a karşı dolaylı yaptırım aracı özelliğini de taşıyor.
Birleşmiş Milletler Sözleşmelerine atıfla hazırlanan terörizmin finansmanın önlenmesi tasarısı Perşembe günü Adalet Komisyonu'nda görüşülecek.
Belgeleri bize gönderiyor. Biz bunları ne zaman
Tasarı bu haliyle genel kuruldan geçerse terörizmi finanse ettiğine karar verilen kişi ve kurumların mal varlıkları dondurulabilecek. Bu kararı verme yetkisi ise bürokratlardan oluşan değerlendirme komisyonunda olacak. Maliye Bakanlığı bünyesinde kurulacak değerlendirme komisyonuna MİT, İçişleri, Dışişleri ve Adalet Bakanlığı'nın yanı sıra Hazine Müsteşarlığı üye verecek. Komisyonun kararlarına karşı yargı yolu kapalı olacak. Siyasi iktidar böylece herkesi terörist ilan etme ve mal varlıklarına el koyma olanağına kavuşacak. Tasarının uluslararası boyutları da var. Amerika küresel terörizmle mücadele konsepti kapsamında tasarının çıkmasına büyük önem veriyor. Amerika'nın İran'a karşı uyguladığı yaptırımların bir kısmı da bu tasarıyla hayata geçecek. Birleşmiş Milletler'in kara listesinde yer alan kişi, kuruluş ve organizasyonların tasarrufunda bulunan mal varlığının dondurulması kararları Bakanlar Kurulu kararı ile gecikmeksizin uygulanacak. Bu bakımdan tasarı İran'a dolaylı yoldan ambargo koymuş olacak.